Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Hükümetten yeni bir haber var. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Elitaş'tan. AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Elitaş açıklama yaptı. Dedi ki AK Parti'deki birçok vekil, evet vekiller daha doğrusu deprem bölgesinde yaraların sarılmasıyla ilgileniyor. Özellikle şu anda hala olayın ciddiyeti ve enkazın altından kurtarılmayı bekleyen birçok insan var. Bu konuda vekillerimiz oradalar. Bu sebeple, evet bu sebeple 21'inde açılması beklenen, evet 21'inde açılması beklenen bu meclis çalışmalarının ve meclisin bir hafta daha tehir edilmesi ve 28 Şubat'ta meclisin tekrar açılmasını evet bekliyoruz dedi. Yani bir tehir var, deprem acımız var, acımız büyük dedi. Bu sebeple ilk etapta yasalaşması beklenen EYT, bunun yanı sıra zorunlu emeklilik ve geçici işçilere verilen kesin ve net müjde açıklamaları neticesinde bununla ilgili son dönemeç. Ve bunun yanında, evet bunun yanında özellikle diğer işçilerimiz, BİT işçileri, belediye iktisadi teşebbüs işçileri ve TYP işçileri ve tayin bekleyen, zorunlu hallerde tayin bekleyen 4 değerli işçiler. Şu anda tüm gözler, evet tüm gözler mecliste. Hükümet de tabii ki normal gündeme dönecek ama hala enkazdan sağ çıkanlar var. Yani gündem, gözümüz kulağımız deprem bölgesinde. Hala artçılar 5 şiddetinde bile devam ediyor. Evet, bu sebeple meclisin 21'inde, evet açılacak olan meclisin 28'inde açılmasına karar verildi ama artık sosyal konularda, güncel konularda konuşulmaya başlandı. Mutlaka şu anda belli çalışmalara son şekli verildi ve EYT ile ilgili 5000 yapılacağı söylentileri yayılmaya başlandı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili 5000 prim günü ile ilgili bir müjdenin gelme olasılığından da bahsediliyor. Unutmayalım ki binlerce EYT'li de enkazın ya altında kaldı ya da her şeyini kaybetti orada. Veya borçlanma yapmış, evini kaybetmiş, neyle tekrar borçlanacak? Askerlik borçlanması ve doğum borçlanmasını kastediyorum. Evet, bu gibi olaylar, bu gibi düşünceler ve bu gibi tabii ki gündem ne olacak? 28'inde şekillenmeye başlayacak ama isteğimiz yeni felaketlerin olmaması, üzücü haberlerin gelmemesi. Hepinize şimdiden teşekkürler. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.